Bugün benim için ayrı bir önemi var. E, gazetecilik mesleğine başladığımın yirminci yılını bugün kutluyorum. E, bugün benim için ikinci güzel bir haber de e, Hidayet abinin e, karar duruşmasının olumlu neticelenmesi oldu. Ben on beş Temmuz'dan sonra e, e, apar topar e, gözaltına alınıp tutuklanan e, yüzlerce gazeteciden biriydim. E, birçok arkadaşım gibi e, haksız ve hukuksuz bir şekilde sadece doğru haberleri yaptığımız için Türkiye'deki hırsızlıkları, yolsuzlukları, namussuzlukları haber yaptığımız için tutsak gazeteci haline geldik. Aynı şekilde şu an doğruyu haykırdıkları için içeride bulunan Hidayet abimiz, Mehmet Baransular, Ali Ünallar, Mustafa Ünallar, inanın burada sizin sesinizi duyuyorlar. Hepsine selam ediyorum.